Herkese merhaba. Evde egzersiz serilerine push up yani şınavla devam ediyorum. Şınavın bildiğiniz gibi birden fazla çeşidi var. Kimi kaynaklara göre 30 tane, kimilerine göre 30'dan daha fazla çeşidi var. Ve bu kadar hareketi bir videoda sığdıramayacağımızdan dolayı bunları başlangıç, orta ve ileri seviye olarak ayırdım. Bu videoda başlangıç seviyesi push up nasıl olur, hangilerini yapabiliriz başlangıç seviyesinde, daha çok onların üzerinde duracağım. Şimdi push up demiş olduğumuzda aklımıza gelen vücut ağırlığımızla yaptığımız hareketler gelir. Ancak vücut ağırlığımızla yapıyoruz diye push up'ı herkes yapabilir mi veya kaçımız yapabiliriz? Biz normalde bir bench press yapmış olduğumuzda 10 kiloyu veya 15 kiloyu zorla kaldırırken veya bir biceps çalıştığımızda 5-10 kiloyu zorla kaldırırken push up pozisyonuna yatıp vücudumuzun ağırlığı olan 60 kiloyu veya 70 kiloyu nasıl kaldıracağız? Bundan dolayı şunu diyorum, push up güzel, yapmamız gereken bir hareket ama hangisini yapmamız lazım veya nasıl yapmamız lazım? Bu noktayı işte burada konuşacağız ve push-up'a geçmeden önce neler yapmamız gerektiği hakkında bilgiler paylaşacağım. Şimdi bu bilgilere geçelim. Öncelikli olarak hangi hareketleri yapacağımızı söyleyeyim. Sonrasında o hareketlere geçmeden önce neler yapacağımızı bahsedeceğim. İlk olarak yapacağımız hareketimiz standart push-up hareketimiz, yani şu. İkinci olarak göstereceğim hareket diamond push-up. Bu tricepsler içindir. Genel itibariyle, ya tabii tricepsler deyince göğüs kasları çalışmıyor mu? Tabii ki çalışıyor. Ama birinci önceliğimiz diamond push-up'ta triceps kaslarımızdır. Bu. Üçüncü hareketimiz pike up demiş olduğumuz biraz daha pectoral minörlere ve ön deltoidlere vuran bir hareket. Şu. Bir de daha çok yine pectoral minörlere vuran farklı bir push-up hareketi. O da şu. Ancak demiş olduğum gibi bu hareketleri yapmak bu kadar kolay mı? Bence değil ve biliyorum ki evde duran arkadaşlarımızdan %90'ı bu hareketleri yapamayacaktır veya yapamıyordur. Bundan dolayı ben hareketlerin paternlerini, yani yavaş yavaş nereden başlayıp nasıl yapmamız gerektiğiyle alakalı bilgiler vereceğim. Şimdi bazılarımız duymuştur veya duymamıştır. Wall push-up demiş olduğumuz bir hareket var. Yani duvarda push-up demiş olduğumuz bir hareket var. Öncelikli olarak tüm hareketlerde onu yaparak başlayacağız. Nedir o? Duvara yaklaşırız ve ellerimizi duvara koyduktan sonra push-up pozisyonuna geçeriz yani ve şınavımızı çekeriz. Bu şekilde.
Bu tamamıyla yeni başlayanlar için veya özellikle bayanların bunu yapmasını tavsiye ederim. Çünkü bayanların yerde push up yapması biraz daha zordur. Duvardan başlayabilirler. Yine yerdeki pozisyonların aynısını burada alarak devam ediyoruz. En başta nedir? Standart demiş olduğumuz zaman şu şekilde. Wide yaptığımız zaman daha geniş tutarak, diamond yapmış olduğumuzda tutarak ve yine yerde göstermiş olduğum pectoral minörler için ise şu şekilde tutup avuçlarımızla kendimizi itiyoruz. Wall push-up yani duvarda şınav hareketi kolay geliyorsa tabii ki yapmayacaksınız. Zor geliyorsa 3 setten 20 tekrarı rahatlıkla çıkartabilir seviyeye geldiğimizde açıyı biraz daha düşüreceğiz. Evet, yine burada standardı veya geniş tutuşu veya diamond'ı veya diğerini aynı şekilde yapabildikten sonra, yani 3 setle 20 tekrarı çıkartabildikten sonra yine açıyı biraz daha düşürürüz. Yine burada push-up'larımıza devam ediyoruz. Yine diamond'ı burada bu şekilde devam ediyoruz. Yine aynı şekilde diğer iki hareketi de burada, yani göğüs üst kasları için olanı veya tricepsler için olanı da burada devam ettikten sonra, yani 3 set 20 tekrar yapabildikten sonra dizlerimizin üzerinde push-up'lara geliriz. Şimdi dizlerimizin üzerindeyiz. Yapacağımız hareketler aynıları zaten. Bir standart push-up'ımızı yaptık. Ya da wide grip'i yaptık. Ya da diamond'ı yaptık. Ya da pectoral minörler için olanı bu şekilde yapıyoruz. Burada dikkat edin arkadaşlar, avucumuzun şu kısmı yere iyice yapışıyor ve buradan itişi yapıyoruz. Yine dizüstü pike up yapıyoruz. Front deltoidler ve pectoral minörler için olan hareket.
Tricepsler de burada ciddi olarak çalışıyor. Şimdi arkadaşlar, bunları da 3 setten 20 tekrar olarak rahatlıkla yapıyorsak vücut ağırlığımızla push-up'larımıza başlayabiliriz. Şimdi onları yapalım. En başta da göstermiştim zaten. Onları yapalım. Şimdi normal standart push-up'ımıza başladık. Wide grip yapabiliriz bu şekilde. Duruşuma dikkat edin arkadaşlar. Duruşum şu değil. Böyle bir push-up yok arkadaşlar. Yapamıyorsanız olabilir. Yapamıyorsanız yani core bölgenizden yeterince güç alıp üst ekstremite ve alt ekstremite arasındaki kuvvet dengesini sağlayamıyorsak, yani core bölgemiz yeterince kuvvetli değilse şöyle durmanız normal. Ama eğer doğrusu mudur derseniz değil. Doğrusu nasıl olacak? Omurgamızın duruşu aklınıza gelsin ve tamamıyla vücudumuz omurgamızın durmuş olduğu pozisyonda olması gerekirken hareket yapmamız lazım. Şimdi göstereceğim gibi. Yani şu arkadaşlar. İnerken, kalkarken bu. Wide grip yapabiliriz. Diamond yapabiliriz. Veyahut göğüs alt kaslarımızın daha fazla aktif olmasını istiyorsak şu şekilde de yapabiliriz. Burada tricepslerle beraber göğüs alt kasları daha aktif olur. Diğer hareketi geçiyoruz. Ve yine son olarak pike up'ı da şöyle yapıyoruz. Evet, başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için push-up hareketlerinin bunlar olduğunu ya da hiç yapamayanların izlemesi gereken paternin bu olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Yaparken bunlara dikkat ederseniz daha fazla verim alırsınız. Son olarak ki push-up'larda kaç tekrar yapmanız gerektiği ile alakalı farkındaysanız bilgi vermedim. Bu tamamıyla sizin hedefinize göre değişir. Kimisi push-up'ı maksimum tekrar olarak yapar. Kimisi 5 tekrar, 7 tekrar olarak yapar. Bu tamamıyla sizin dayanıklılık mı, yağ yakımı mı, kas kütlesini artırmak mı hedefinize göre değişir. Bundan dolayı şu kadar tekrar yapın, bu kadar tekrar yapın, maksimum yapın diye ben bir şey söylemiyorum. Tercih sizin.
Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Sizler için faydalı bir video olduysa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Başka bir videomda tekrar görüşme dileğiyle doğru yapın, sporla kalın.